Evet, gördüğünüz gibi kitabın arkasına bile bakmadı.
Şey olabilir. Klasiklerden, şu anda klasiklerden okuyabilirsiniz.
Kameraya çıktın, onu söyleyeyim sana. Bunun yazarıyım ben. <laughs> Arkasına bakıp şans tanımadın kitaba.
Yazarı Şafa yazarımız o. <laughs> Ondan değil sana imza attırız.
Şimdi biz burada neyi test ediyoruz biliyor musun?
Güzel şaka.
Şunu test ediyoruz.
Bak burada var, görüyorsun afişte.
Bak. Şunu test ediyoruz.
Bakmadım bile.
He bak orada.
Şimdi bir yazarın, yani yeni bir yazarın okuyucuya ulaşması gerçekten ne kadar zor. Onu test ediyoruz. Tek şansımız var şu arkasını okutabilmek, tamam mı?
Evet.
Ama onu okutmak da kolay değil.
Doğru.
Gerçekten zor. Evet, ama bu sefer okuyacak herhalde.
Okuyacağım.
<laughs> Ceza olarak.
Okuyacağım.
<laughs>
Otursanız da ayakta kalın.
Ha bir de biz yo hayır. Bir de biz okuyucu diye geçiniyoruz ama.
Hayır, hayır, yok yok.
Yani okuyucuyuz, seviyoruz kitap okumayı falan.
Bu size seninle ilgili değil. Hayır hayır yok. Seninle ilgili bir şey değil. Bu normal olan budur.
Biz genelde.
Yani sen bildiğin, değer verdiğin, okumaya zaman ayıracağın insanları bulmak istiyorsun.
Ya tanıdık şeyden gidiyor insan hep.
Onları okumak istiyorsun.
Yok, bilgi yani bilgi.
Yani yoksa bütün kitapları okuyacak olsan 10 kere yaşaman gerekir yani.
Doğru.
O konuda kesinlikle haklısın.
Yani bilgi evet. Ya abi oğlum hangisi var? Gel var aslında çok var da. Şimdi dükkan depoda
Ben bunu alacağım hatıra diye.
anahtar ya o da güzel.
İmzalayayım o zaman sana.
Olur.
Bu güzel bir hatıra <laughs> olacak.
Olur.
Hoş anahtar olsun.
Foça hatırası olsun.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Ben de bir not yazacağım.
Ben tamam.
Sana özel olacak.
Tamamdır, eyvallah. Ben Hatay'dan geliyorum.
Hatay, İzmir Hatay mı yoksa Mersin Hatay mı?
Birkaç günlüğüne yok. Mersin Hatay.
O zaman ikimizin adına imzalayayım. İmzalayayım. İsimler?
Hocam 10 lira tamam.
Ne Bahar değil mi? Evet, o bunu beğenirseniz yarım kadında yarım hayat.
Diyor, heyecanlı. Devamını bir
Ben hep şöyle istemiştim kitaplarda.
üsluplar da güzel.
Mesela felsefi özü versin roman.
Aha.
Ama bir taraftan da böyle beni de okutsun yani. Hani ben itelemeyeyim kitabı.
Evet, evet.
Kitap beni bırakmasın diye.
Aha, aha.
Hep öyle.
Hocam beğenirseniz yorumlarınızı
Gülay Bayır. Gülay değil mi? Gülay Bayır.
YouTube var, Facebook var, Instagram var. Başka hangisi var? Hemen bakayım hocam. İyi akşamlar, nasılsınız?
Şimdi biz neyi öğrenmek istiyoruz biliyor musun? Burada benim kitabımda yapılan yorumların hiçbirisi ünlü birisi değil. Hepsi normal okuyucu.
Bak, bu Doğan kitaptaydı görüyor musun?
Tamam. Bizim öğrenmek istediğimiz burada
Çok kitabı gitti. Yine bak.
O zaman ben üçlü rica edeyim.
tamam.
Bu üçlünü
İsimler.
Sabriye. Ha, alın.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emeğinize sağlık, kaleminize sağlık. İnşallah Kayseri'de de nasip olursa uğrarım. İyi akşamlar.
Yayınlar. Ben artık böyle birdenbire böyle şey oldu. Yani ben yazar olacağım herhalde dedim. Evet. Burada hatta bu konuda bir devrim gibi bir etki yarattı. Sonra bu yayıldı yayıldı. Ben tabii orada bir de geri dönüşler de aldım. Bambaşka bir boyuta ulaştı şimdi iş. Benim binlerce editörüm oldu birdenbire. Dedim ki benim kitabımın editörü anonim. Herkes dedim metni dedim olumsuz eleştiri yapabilir. Ama yapıcı olmak koşuluyla. Dördüncü bölümde ben bu kitapta...
Kocaeli'den geliyoruz biz.
Kocaeli'den mi geliyorsunuz? Aa, çok güzel. Bu kare, yani şeyi Kocaeli'den geliyorsanız 17 Ağustos'u da yaşadınız mı diyeceğim.
Kocaeli'den. Ben yaşadım. Onlar tabii ki yok.
O zaman bu kitap sizin için apayrı bir anlam ifade edecek.
Ha, ben yaşadım.
Çünkü bu kitapta felaketlerin kurtarıcı etkisini anlatıyor yani.
Ben yaşadım 17 Ağustos.
İlk kitap bu yani. Ondan sonra siz eğer beğenirseniz Yarım Kadın ve Yarım Hayat'tan devam edersiniz. Üniversiteden sonra adliyenin içinde hiç aradığım hiçbir şey bulamayacağımı anlayınca ama
Yani biz seni okumak istesek üçünü beraber okuyacağız.
yani yarım adımı alırsınız, beğenirseniz ondan sonra devam edersiniz.
Yani devam ederiz.
Yani
Siyasi mi içeriği biraz?
şöyle ya, ben bir siyasi bir roman yazayım demedim ama bu ülkede de yaşıyorsan, roman da yazıyorsan, meselesi olan karakterlerin varsa, bu dünyayla alıp veremedikleri, bu ülkeyle alıp veremedikleri meselesi olan siyasete de değinmemek mümkün değil yani.
Doğru. Evet. Evet, evet, doğru. Evet, evet.
Hani ama şunu söyleyeyim, siyasal bir roman yazmadım ama yani orada psikolojik katman var, sosyolojik katman var, bir de böyle felsefi bir katman var.
Öyle gitti diyorsun. Evet. Ha.
Şimdi büyük
Şey gibi, serenat gibi diyelim o zaman. Çünkü serenat da böyle siyaset yok ama Tarikatlarını falan atıyor, Nazik falan atıyor.
Serenat'la şey yapabilir değil mi?
Hayatın içini anlatıyor.
Sen hayatın içine işte. Çünkü bu kitap yeni geldi, daha okumadım
Serenat'la
Ya
ben.
karşılaştırılabilir. Merhaba.
etkilemeyelim. Buyurun.
Serenat'la karşılaştırılabilir. Yani ona ben şey demem.
Şimdi çok fazla yorum yapamam. Kitap yeni geldi, daha okumadım.
Karşı çıkmam ama şöyle bir şey var.
Daha yeni geldi, 2 gündür geldi.
Ha.
Şöyle bir şey var.
Hocam bak bana sana.
Bunda ben şunu yapmaya çalıştım daha çok. Şimdi ben felsefi özü çok seviyorum.
Tabii felsefe yani.
Sorgulamayı da çok seviyorum. Ama mesela yabancıyı okurken ben çok sıkılıyorum.
Ben hemen
Romancının en başta gelen sorumluluğu merak ettirmektir bir kere. Bir kere.
Evet.
Ha, şimdi tabii yani böyle bir sürü Amerikan bu ama yayıncı bulamamıştım ilk 2018'de.
Sürükleyici yapıyor.
Facebook'ta böyle arkası yarın şeklinde bir yayınladım bir yere kadar. Oradan sarıldılar kitaba ve beni onlar yazar yaptı aslında. Böyle şöyle bir sıkıntı var bizim ülkemizde.
Öyle mi?
Aynı şey gibi siyasette nasıl milletvekili adaylarını biz belirleyemiyoruz. Karşımıza çıkana basıyoruz ya damgayı.
Aynen.
Şeyde de sanatta da öyle. Rafta karşımıza çıkan yazarı bulabiliyoruz. Ama çok kaliteli olup da oraya çıkamayanlar var ya.
Çıkamam falan. Evet.
Orayı çözemiyoruz yani. Orayı çözülmesi gerekiyor.
Öyle o yani şeyde de öyle, müzikal anlamda da öyle. Çok iyi olanlar var ama bir ikisi destekleniyor, onlar parlıyor gidiyor.
Hep öyle, hep öyle. Evet. Evet.
Çok.